Arkadaşlar geldik. Tamam, yeryüzüne çıktık, kalmıştık.
Çıktık böyle bir sürü yemek falan bulduk. Bir sürü gördüğünüz gibi domuz.
Domuz pislikler. Şimdi bu bölümde ev yapacağız değil mi? Yanlış vurdum. Ev yapacağız.
İyi ki yemek yemiş.
Ha, bu da kendine oraya kulübe yapmış. Şimdi odunlarımız falan var da evi yapmaya başlayalım mı?
Hepimiz bir yandan yapak.
Dur ben şu odunları alta dizeyim. Kapı falan yapmanıza gerek yok. Ben daha video başlamadan önce çoktan yapmıştım.
Ben neyi?
Kapı. Yapmayın yani. Boş yere.
Tamam tamam. Herkesin odunu var.
Lan niye aşağı akşam yaptınız ya?
Sabah yapayım mı?
Yok ya. Şimdi evimiz şuradan başlasın.
Tamam. Sen bir yeri yap. Ben de kaçlık yapıyorsun?
Ben ilk şöyle şeyini çizeyim.
Kaç tane yap? Abi kaç tane yapıyorsun?
Şöyle bayağı bir oldu ama olsun. Lan.
İyi mi böyle?
Bakayım dur. İyi, öbür tarafa da çık. Yani zombiler falan gelecek ya. Onu da düş aklına. Bayağı neyse.
Geçti değil mi?
Olsun desem. Orayı kapat. Ben şuraları da kırayım. Şuraları kırayım ben. Tamam, Talha gerisini halleder herhalde. Yuh ya, hangi ara yaptın o kadar? İlk önce 3 kare en önemli şey. Çünkü hani iskeletler falan.
Siz kimsiniz?
Senin
Talha senin olduğun Benim adım Talha değil.
ne ya?
Bok değil mi senin adın? Benim adım Mehmet Talha.
Lan. Bak biz evi yaptık, bitti neredeyse ha. 4 blok yapacaksın değil mi?
Tamam.
5 mi?
Ne bileyim. Bundan sonra yapmam.
4 blok yeter de. Neyse tamam, 5 olsun bari. Ben de çıkayım.
Abi iki katlı mı iki katlı yaparız. Bir yeri kule yaparız, oradan okla vururuz.
Ya yok ya, gerek yok. Bir katlı olsun.
Benim yaptığım boyutunda yapıyorsun değil mi? Evet. Tamam. Ama buraya kimse girmez, tamam mı?
Şimdi ya.
Bura benim özel yerim, tamam mı?
Ya tamam, sen orada yat. Bizim eve de gelme.
Ya niye ya?
Kimse gelmesin diyor ya. Tapulu malı.
Şunu da çatıyı yapak.
Şu ben yeri döşeyeyim mi? Sen tavanı yap ya da başlayalım.
Tavanı yapmaya başlayalım biz.
Tavan zor, ikimiz tavanı yapalım.
Ben videoyu başlattım mı?
Evet.
Tedirgin oluyorum biraz. Talha bakmasın evimize.
Tamam bekleyin bir dakika. Ben odun hiç toplamadım. Ben hep taş topladım.
Taş kafalısın da o yüzden.
Oğlum kapı nerede lan? 2 saattir evin çevresinde dönüp duruyor.
<laughs> Kapı yok. Henüz yapmadık yani. Burası benim. Huu! Kapı orayı da kır.
Kapıyı yaptım.
Tamam, bende kapı var, koyarım.
Beyler odun verin.
Yürü git. Evin tam ortası ora değil. İki kapı olacak. Ben zaten iki kapı yapmıştım.
Beyler odun verin.
Niye?
Odun versene.
Ev için mi? <gasps> Lan! Ben de korktum birden, dayak yedim.
Allah vurma.
Ben vurmuyor mu?
Al. Al bir tane.
Biri vurdu bana.
Allah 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 Allah. Oldu mu? Odunum yok ya.
Oldu.
Odun mu sıkıyorum ben? Allah Allah.
Lan videodayız ya.
Ana creeper, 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 creeper. Oha zombi evime dadanıyor pis.
Şey ya, yine öyle chestlerimiz ayrı olacak. Ama geçen öbür seviye iyiydi ya. Diamond bulmuştum 6 tane.
Bunda da buluruz abi.
Ama ben bayağı bir katman kayasına kadar kazmıştım.
Evet orada bayağı
Oralarda bulunuyor yani. 8 tane bulmuştum.
buluyor.
8 mi 6 mı? Evet 6'ydı. Buldum mu öyle?
Ben bir tane kılıç yapmıştım. 4 oldu. 6 tane var.
Sonra size de yaptım ben. Size de yaptım, sonra serveri resetledim işte.
Evet sonra ben. Sana sen gelmeden 3-4 tane reset attık servere.
Bir gelsenize.
Aynen ha.
Yanıma gelin.
3-4 tane ne? Bayağı bir yaptık.
Size bir sürprizim var.
Yatak.
Hayır. Daha güzel bir şey. Demir. İkinize de iki tane demir vereceğim. Al şunları. Epic al.
Dursana abi. Kaptan birisi bir şey olmuş.
Ya bir tane daha var. Ha tamam. Benim şeyim yok ya.
Aa, Creeper var evde patlayacak.
Ya Talha.
Ya tamam, ben sen gerisini anladın.
Ben şurayı yapıyorum. Siz şey yapın eve.
Odunu olan.
Ben kendime chest yapıyorum bu arada.
Odun verin. Of ben de yapıyorum. Ya odunum yok ki.
Kimin odunu yok?
Benim.
Sen kimsin?
Eslem.
Eslem kim?
Oha dışarıda parti var.
Ha.
Evet.
Tam chest çalışma masasının yanına sandık yaptım kendime.
Senin odunun var. Şuraya evi tamamla. Talha'nın yüzünden ev patladı. İpik.
O chest benim ha.
Tamam tamam. Vay adamlar. Bize yemek vermedi.
Ha doğru. Dur. 8 tane biftek vardı.
2 tane.
Efendim.
At. Odun dur ya da şunlardan al.
Hayırsız arkadaşımız nerede bizim? Hayırsız arkadaş. Creeper'ı da patlattı ya.
Ben de sandık yap.
Dur tabelam var mı?
Var.
İsmini yazdım da.
Dur bir çek. Hadi koy çabuk. Adamı çabuk koyuyorum. İnadına yavaş yapayım.
Neyi ya? Kime söylüyor? Kime diyorsun kime?
Boş ver.
Bana dedin anladım da. Ben o yüzden de öbür tarafı açık kalmıştı o yüzden. Yavaş gittim. Tamam evimiz süper oldu. Meşale. Benim kömürüm vardı ya 47 tane. Eslem sende kaldı. 47 tane kömürüm vardı benim.
Tamam bekle.
Kim girdi evimize?
47 tane kömür ver.
Evet.
Al.
Lan.
Al.
Ben de nerede diyorum.
Oha Talha'ya bak.
22 tane var.
Beyler nasıl?
İyisin de.
Bir tane demir mi isteyen var mı?
Ben.
30 tane oldu.
Kaç tane vardı?
47 tane.
Yetti mi?
38 oldu.
Şimdi?
Al 48 oldu.
Bir tane
Meşale yapacağım da o yüzden istedim. Taş fırın yapsana.
bekle. Her şeyi bir koyayım. Gerekenleri alacağım. Oha, Enderman'ı duydunuz mu?
Duydum. Ya yine mi yağmur yağıyor ya?
Ya.
Gelin size demir vereyim.
Ne demiri ya?
Sıraya girin şuraya, sıraya girin. Al.
Adam bir ton demir buldu, şimdi bize şey yapıyor. Köpek muamelesi yapıyor.
Alın, herkese ocak yaptım kendine. Alın.
Benim var, benim var.
Ver.
Herkes kendisi.
Abi odununuz var mı?
Herkes chest'inin, herkes
Ya o benim sana ama.
Odun ver. Bir şey almadım.
chest'inin, herkes
Odun.
Ya odunum mu vardı vereyim?
chest. Lan beni dinleyin, döverim ha.
Odunumu bitirdim.
Odunun var mı peki?
Odun. Lan çık. Kaç tane istiyor?
Nerede abi? Aa, çok hiç yok benim, sıfır şu an.
Al. Bay bay.
13 mü?
Bay bay.
13 mü?
Sandık lan, sandığımı bozdunuz. He. Lan ne çaldın lan sandığımdan?
Vallahi bu kısım benim. Bu kısım benim. Bakın.
Sandığımdan bir şey çaldın ama.
Ben almadım vallahi.
Ben de almadım.
Neredesin lan sen? Ben şimdi yatak yapalım da şuraya şey. Hani spawn point'imiz burası olsun. Ölürsek falan. Ya da ben öleyim. Sonra Eslem'in yanına TP'liyim. Ben böyle akşamları ölmeyi çok seviyorum. Aa, şeker kamışı gördüm. Belki havai fişek yaparız. Ya da kalsın orada ya. Zombiler gel parti yapalım. Zombilerle parti yapacağız. Oo. Arkamda da mı var bir tane?
Ben evin oraya bir tane maden açabilir miyim?
Kimsin sen?
Güzel.
Eslem kim?
Evin oraya maden açıyorum.
Ama dışına yap ya, içinde onun...
İçinde daha güzel oluyor değil mi Talha?
Lan yardım edin. İki tane zombi var. Elim yumrukla dalıyorum hepsine de. Aa, birini öldürdüm. Lan pislik gibi. Lan sana vurdum yanlışlıkla. Bana dalıyor oğlum, sana değil.
Çekilin oğlum, çekilin, profesyonel geldi.
Lan. Profesyonelmiş.
Evin içine ben maden açıyorum ama.
Yarım canla kurtardı beni ya.
O domuz benim olsaydı ya. Biliyorum.
Var aslında chest bulsak, eğer falan alsak 3 tane falan.
Sabah mı şu anda, akşam mı ya?
Yağmur durdursanıza.
Durdurayım mı?
Aç olan var mı?
Ben.
Yok ki.
Gel Epic.
Bence var ya bir Türkçe oluyor bir İngilizce oluyor ya server.
Neredesin Epic? Al şunu Epic.
Lan ben domuz eti yemem.
Sen bilirsin, ben yerim.
Epik bu oyun.
Creeper'lar, örümcekler, gelin bebeklerim benim. Gel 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 oğlum gel. Gel gel. Yarım canım var, sakın patlama. Patladı. Creeper çek çek.
Gel diyor. Yarım kalp var.
Yarım kalbim var, patlama salak. Ha, kurtardım.
Abi çekil bir ya. La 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 la
İskelet lan. Şey.
la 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 la
Troll. Lan troll. Troll.
la la.
Talha.
Efendim?
Yanıma gel bak. İskelet var.
Öldürdün mü onu?
Tip tip bakıyor bana, çabuk.
Videodasın değil mi?
Evet.
Nerede?
Ha bak orada ağacın kenarında.
Nerede?
Kafası gözüküyor.
Acayip lag oldu. Adam vurdum vurdum sayılmadı. Sonra bir hep aynen öldü. Bana hiç vuramadı. Bazen lag'ı seviyorum.
La Eslem ne yaptın?
Ya maden açıyorum.
Ben burada maden buldum. Mesela bana tepelen. Sen bilirsin acayip büyük.
Evet maden.
Of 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 of. Oha oha.
Ne oluyor lan? Gören de var ya 20 tane diamond gördün sancak.
Ne oldu?
Gerçekten Eslem bir TP'len bana.
Ben TP'lenim mi?
İstersen sen TP'len. Shift'e basarak yürüyün ama bak.
<laughs> Eslem de bana TP'lendi. Kim evde kalacak?
Eslem bak şuna shift'e basarak bak. Shift'e basarak aşağıya bak.
Bak yanınıza TP'leneceğim. Evi bulamazsanız.
Altın mı var orada? Evet altın var.
Abi gidin ya. Hiç göstermeyin.
Lan altımı niye kazıyorsun?
Na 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 a
Yarım canım vardı zaten. Bir yer buldum lan. Bizim evin orası mı ki?
si. Altın buldum beyler.
Kazdın mı onu?
Aldım.
Ben de demir buldum.
6 tane.
Oo demir beyler. Şu an benim demir kazmam, demir çapam, demir küreğim var. Hatta iki tane demir kazmam var. Yanlışlıkla yaptım. Normalde balta yapacağım.
Neredesin Talha?
Ha?
Talha.
Oğlum ben nerede olduğumu ne biliyorum. Ben nerede olduğumu...
Lan ne vuruyorsunuz? Talha onun Enderman'in
Ona diamond buldum lan. Yeminle diamond buldum. Oha iki tane.
6 tane bulursan herkese birer tane kılıç yap.
İki tane diamond buldum.
Bakayım.
Al al.
Ya ben kaldım lan.
Lan.
Bakayım Talha. Ben Talha altın vardı bir yerde. Niye kazmadın?
Onu kazdım ben.
Daha vardı benim.
Taha versene.
Ya buraya niye geldin?
Kazmamı ver, kazmamı.
Ya bir dur ben çıkayım.
Kazmamı ver. Tamam.
Hayır.
Lan nereye çıktın?
Ah Enderman, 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 Enderman öldüm.
Anca mı görüyorum? Ben kaç kere şey gördüm. Lag oldu ya.
Abi bana kaçtı.
Enderman size zarar veriyor. Bana niye zarar vermiyor?
Ne bileyim. Belki bakmışımdır yanlışlıkla.
Bakıştık onunla biraz. Randevumuz var artık.
Enderman, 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 Enderman.
Beni gördü, hiçbir şey yapmadı ama.
Dalıyoruz Enderman'e, dalıyoruz Enderman'e.
Benim eşyalarımı kim aldı?
Enderman bana dalıyor, Enderman beni dalıyor, Enderman. Oo ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ölün de geberin lan.
Geber, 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 geber.
Öldü mü?
Ender'ı öldürdüm lan.
Ya eşyalarımı ver.
Göz çıktı mı?
Eşyalarımı ver.
Al Eslem, gel Eslem. Yarım canım var, yarım canım.
Ender gözü falan çıktı mı?
Kimse bana vurmasın, kimse bana vurmasın.
Ya eşyalarımı versene.
Tamam vereceğim lan.
Aa özür dilerim.
Ha?
Özür dilerim.
Lan şeyim kırıldı. Lan beni koruyun, şeyim kırıldı.
Nerede lan?
Sen o benimdi değil mi?
Ney?
Al Eslem şunları. Eslem al.
Kazma benim de.
Alan top.
Bak. Şunu al. Şunu da al. Şunda 40 taş vardı. Şu 64 senin. Al al. Eslem yerdekileri alıyorsun değil mi? Sonra neyim vardı benim?
Lan oyun kastı birden.
Kömürüm var.
Başka bir şey vardı benim sanki.
Eve nasıl gideceğiz bu arada?
Tamam bu kadardı.
Evi ben görüyorum da yukarı çıkış yapmanız lazım. Ya da şey, gel buraya gel.
Beyler ben madende
Ya bana da demir verin, kazmam yok.
yarım canla Enderman'i öldürdüm var ya.
Eslem, Eslem.
Efendim.
Al bak sana o şeyleri atıyorum, taşları, 19 tane. Beni öldür.
Bana demir ver.
Ben eve gideceğim. Yo, eve gidemem ya. Ya da öldür, öldür sen. Öldür. Oğlum canım fulldü benim. Tamam.
Talha öldürdü.
Eve yakın bir yerde doğdum.
Benim demirim vardı Talha.
Creeper creeper.
Talha. Talha demirimi vermemişsin bana.
Demir mi? Ha.
Evet.
Kaç tane vardı?
Hayda 8 tane mi ne vardı?
Oha.
Gerçek yok. İyi 4 tane var.
Şu an sana kaç tane var?
Şu an bende 7 tane var.
Ben evi bulamıyorum ha.
Al şunları da. Bende 7 tane var şu an.
Eve doğru yöneldim.
Al sen onları.
Sandıktan bir şey almayın ha benim.
Almayın merak etme.
Ben daha eve gitmedim ya.
Talha altın.
Altın altın ben alayım vallahi seviyorsan.
Tamam ben de alamam ki zaten. Ama ben demiri ben alacağım.
Kamiller.
Allah al. Al. Ama demiri ben alacağım.
Al sen.
Kazmam kırılacak.
Ben evin oradayım ha. İsteyen TP'lensin.
Al Eslem kullan şunu.
Yok ben gidiyorum al. Sen.
Bekle. Sen azıcık kaz. Şimdi alırım bunu.
Nereye gittin?
Şunları bir kazayım.
TP'lenen TP'lensin, ben evdeyim.
Bayağı bir altın çıktı lan. Şimdi demir kazma verebilirsin.
Heh. Teşekkür.
Benim 2 tane yapmışım da yanlışlıkla ya. İstiyorsan sen de kazma.
Yaparım ben.
Bana verin ya, benim hiç yok.
Ay sana vermem ben bunu.
Niye? Yürü git lan, konuşmuyorum seninle.
Ben eve gidip kendime Diamond Sword yapacağım.
Vallahi şeydekini almayın küserim. Alana küserim. Alana küserim vallahi.
Ney lan?
Bak içinde ne varmış? Kaç, 25 tane mi 20 tane mi ne demir var?
Beyler iron kılıç isteyen var mı?
5. Bak şurada birkaç
Iron kılıç isteyen.
Alma.
tane daha demir cevheri var.
Ya almışsın.
Yok yok, koydum.
Ya hayır bura benim. Koyma bura benim.
Fırına koydum ya.
Ya bura benim dedim.
Iron kılıç isteyen.
La oğlum 10 taneydi zaten ya.
Iron kılıç isteyen. 10 iyi tamam. İlk ben alırım valla. 10 tanenin gerisini
Sen madeni kazarken yarıda kalmışsın.
Evet. Talha şey dedi ya.
Gel de kaz. Gel de kaz.
Kazarım bekle.
Yardım edeyim mi?
Sen
Eksik kalma. Ana benim şeyim yok, kazmam yok.
Eslem sen bir tarafını kaz, ben bir taraftan.
Tamam. Bekle ben iron şey yaptım.
Bana hiç kalmadı mı?
Bana bak alma alma oradaki.
He, bu arada cam yaptım ha eve.
Tamam bak benimkileri alma tamam ben sana sonra 10 tane vereceğim. Tamam mı?
Kime diyor?
Sana.
Bana niye diyor?
Çünkü sen oraya iron koy. Tamam mı?
Falan bu ne lan? Talha bir dursaydın ayarı kaybettim. Videoyu bitirmeni tavsiye ederim.
Oha şu an videoda oldum biliyormuşum lan.
Doğru mu kazıyorum? Yanlış kazıyorsun. Talha bir dur dedik sana ya. Bir dur. Yanlış kaz.
Efendim?
Talha gidiyor.
Kesin.
O ne? 5 lira mı? İstemedi ki benden. Hayır istemedim. Şey dedi. Hayır o benden istemedi.
Sesin gidiyor geliyor ha. Eslem.
İsteseydi verirdim. Ha? Dur düşündüm. O da hep bizde oynamıyor. Hep kızlarla oynuyor da.
Eslem.
Efendim ben.
Orada mısın?
Evet buradayım.
Sesin gelmedi falan. Evin camlarını
Dedim kapatılıyor. Kızlar olsun o zaman.
kızlarla mı oynuyor lan senin kardeşin?
Evet. Hep bizi satıyor bir de.
Yuh. Bir de erkek olacak. Eve cam ekledim abi. Bir de şöyle süs mü yapsam ki?
Talha Elif teyzeye ben söylerim vallahi hep kızlarla oynuyor biliyorum ben de. Özellikle ismi A ile başlayan birisiyle.
Aleyna mı?
Oğlum mağara buldum. Allah Creeper. Bizim evin oraya bir tane maden çıkıyor oradan doğru. Düştün mü sen de?
Biri düştü mü? Şöyle dayak mı yedi bilmiyorum.
Bir sürü şey var. Sakın gelme buraya. Allah su. Sana bir tane daha maden çıkarttım.
Ben en son bir şey yapacaktım da.
Talha şurada bir tane daha maden var.
Oğlum siz maden dolaşın. Ben ev hanımı olarak, ev hanımı sayılmaz da işte. Anladınız.
Evci.
Evci. Evci ne ya?
Ya anladın.
O bir tane daha çıktı.
He tamam.
Oha lav buldum.
Demir kazma yaptım.
Benim şeyimle mi? Demirimle mi?
Oha lav buldum lan.
Sakın bana tepeleyin demeyin. İsteyen şey yapabilir.
Hemen TP'lenin.
Arkadaş.
Oğlum buraya maden yapacağım dedin de. Sen benim yanıma niye TP'ledin? Bu ne ya? Sence bence burayı kapat. Çünkü gidiyorsun gidiyorsun hiç maden yok ki burada.
Gel sana demir vereceğim.
Aha maden.
Evet gel sana demir vereyim mi vermeyeyim mi?
Verirsin.
Gel yanıma. Geri inersin hızlıca gel.
Taha sana yakın bir yerdeyim ha. İsmini görüyorum.
Gel lan. Geliyor mu gel?
Gelmeyin gelmeyin.
Geliyorum.
Sakın buraya gelmeyin. Redstone buldum. Kırdım altı.
Öf, senin redstone'la nasıl olsa paylaşacağız daha.
Oha oğlum videoyu hala çekiyor mu?
He?
Oha durdur zor yüklenmez mi?
Yüklenir mi?
Vallahi sen bilirsin, ben kendim izledim.
Bilmiyorum. 2 günde bir video yüklerim o zaman. Neyse. Bakayım.
TP lan.
Arkadaşlar bugünlük buraya kadar, bay bay.